Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülce. Bugün sizlerle iç mimarlıkta veya mimarlıkta e, online eğitim üzerine sohbet edeceğiz. Nasıl maksimum verim sağlayabilirsiniz? Nasıl kalıcı bilgiler edinebilirsiniz? Proje derslerinde nelere dikkat etmelisiniz ve nelerden kaçınmalısınız? Instagram üzerinden sizden soru istemiştim. Bana olan sorularınızı sorun online eğitimle ilgili diye. Videonun sonlarına doğru da sorularınızı cevaplandıracağım. Ve maksimum verimle başlayalım. Maksimum verim alabilmek için online derslerden altın kural kesinlikle e, okul disiplinindeymiş gibi davranabilmek. İşte sabah dokuzda dersiniz var diyelim. E, bu sabah dokuzdaki ders için bana kalırsa en azından bir yarım saat kırk beş dakika önce kalkıp biraz bir kendinize gelin. Ben özellikle proje derslerine gireceksem canlı olarak akşamdan bilgisayarımı, kağıdımı, notlarımı hazır ediyordum. E, ders anında direktman yani dokuza beş kala da kalksam her şeyim hazır oluyordu. İkinci verimle ilgili verebileceğim tavsiye, kesinlikle derslerinizi yatakta dinlemeyin. Mayışıp miskinleşiyorsunuz ve derse karşı olan ilginiz azalıyor. O yüzden kesinlikle derslerinizi yine işin içine disiplin giriyor. Yatakta dinlemeyin. Ayrıyetten bence e, bilgisayara odaklı olabileceğiniz ortamlarda olmak önemli. Başka dikkatinizi dağıtmadan gerçekten derse odaklanabileceğiniz şekilde derslere girmek veriminizi yüzde yüz arttıracaktır. Kalıcı bilgiyi nasıl sağlayabilirsiniz? Derslerimiz kayıt oluyor biliyorsunuz ki. Benim okulumda öyleydi. Büyük ihtimalle hepinizin öyle. Kesinlikle canlı derse girdiğiniz an hocaya verin önce dikkatinizi. Çok ekstrem, çok değişik bir kelime, çok bilmediğiniz bir şey söylenirse ufak ufak önünüzdeki kağıda notlar alabilirsiniz. Ama benim sizlere tavsiyem, derse girdiniz mi? Not peşine düşmekten ziyade bir hocanızı dinleyin. Aynı okuldaymış, okuldaymışçasına bir hocanızı dinleyin önce. Kafanızda konuyla ilgili bir temel oluşacak. Ders bitti. Birkaç gün içerisinde tekrardan kayıt olan derse girip bu sefer hocayı pür dikkat kesilmek yerine not alma amaçlı derse girerseniz çok daha iyi bir şekilde pekişecek. Sonuçta benim mesela okulda en çok zorlandığım şey buydu. Teorik bir derse girdiğim zaman tüm dikkatimi hocaya verdiğimde bu sefer e, not almayı kaçırıyorum. Ya da süper bir şekilde kaliteli bir not almaya çalıştığımda e, hocanın anlattıklarına tam odaklanamıyorum vesaire vesaire. Ama online eğitim burada bize çok güzel bir kapı açıyor aslında. İstediğiniz gibi durdurup oynatabilirsiniz, geri sarabilirsiniz. Renkli kalemlerle düzenli not almayı seven biriyseniz Dışarıdan ses geliyor gene. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani süre sınırı yok. Kendime bir program yapmıştım. Örneğin bugün birinci haftayla ikinci haftanın dersini izleyeceğim diyordum. Ee, istediğim zaman durduruyordum. Anlamadığım bir şeyde geri sarıyordum. Renkli kalemlerle durdura durdura YouTube'dan ders izliyormuşum gibi çok güzel bir şekilde not çıkarıp hafta hafta onları zımbalıyordum ve dosyama koyuyordum. Sınav zamanı tekrar girerek Ee, önünüze notlarınızı alıp zaten hocayı dinlemiştiniz. Şöyle tekrardan bir videonun özetini izlerseniz yüz almamak için hiçbir nedeniniz yok. Bunu da unutmayın. Gelelim bel kemiğimize, proje derslerine. Şimdi tabii ki az önce verdiğim bilgiler bunların hepsi teorik dersler için geçerli. Nasıl işlenir demişim. Önce çok minik bir özet geçeceğim bununla ilgili sizlere. Çünkü kanalımda iki üç tane online proje videosu, vlogu daha doğrusu zaten var. Nasıl işlendiğine dair çok minik bir e, harici özet geçeyim ben sizlere. Proje dersim sekiz saatte. Biz de online eğitime geçtikten sonra projemizi iki güne ayırmıştık. Ya işte diyor ki salı günü dokuzda sabah dersimiz var. Ve sistemde bir önceki gün bir dosya açıyor. Diyor ki akşam on ikiye kadar herkes çizimlerini P D F olarak atsın. Bu şu demek. Siz akşam bir önceki gün projeyi attığınız için hoca eğer azsa proje gönderen sayısı projeleri inceleme fırsatı buluyor ve bu çok büyük bir avantaj. Çünkü bir önceki geceden hoca genelde sabahki derse kritik vermiş bir şekilde e, açıyordu dosyalarımızı. İşte bazen bazı yerlerde bunu değiştir, bu hatalı, buraya bunu yapabilirsin gibisinden. E, böyle projemizin üzeri derse geldiğinde hoca işaretlenmiş oluyordu. Ve hocaya anlatıyorsunuz eğer bir önceki gün bakmadıysa. İşte buradan bunu getirdim, buradan bunu düşünerek böyle bir şey tasarladım. Konseptim şudur. E, hocaya anlatmaya başlıyorsunuz. Hocada varsa tekniksel şeyler onları anlatıyor, hataları gösteriyor. E, bu şekilde sizlere bir anlatım sağlanıyor ve bu anlatıma da kritik deniyor. Yorumlarda çok soruyorsunuz kritik ne demek falan diye. Kesinlikle kendi kritiğiniz geçtikten sonra kapatıp gitmeyin. Öğrenilmesi gereken teknik detaylar varsa hoca bunu herkese hitaben bir kere birinin projesi üzerinden anlatıyor. Birisi bir yanlış yaptığında e, o yanlışın bir benzeri sizin projenize de olabilir. Şimdi okuldayken hatırlanma olasılığınız daha yüksek. Hoca sizi çok fazla göremiyor. Bazen kamera çöktüğü için sistem kamera açılmıyor vesaire. Aslında online eğitimde e, tamamen projenizle ön plana çıkıyorsunuz. Yani hoca bazen sizin kim olduğunuzu bilmiyor, hatırlamıyor. Projenizin hatırlanabilir bir projesi olması lazım. Bu da güzel bir konsept bulmaktan geçiyor. Eğer isterseniz size konsept nasıl bulunur diye ve sanırım kanalımda yok, dün akşam bakmıştım, böyle bir video hazırlayabilirim.
İsteyenler yorum olarak yazarsa sevinirim. Yine hatırlamaz zaten veya az çizim yaptım zaten deyip ötelemeyin. Yani bir şey bile yapsanız, küçük bir şey bile çizseniz gösterin, bir fikriniz varsa sunun düzenli olarak ki hoca zaten onun üzerinden size fikir verip sizi ilerletecek. Öbür türlü kendi başınıza debelenirsiniz. Gelelim sizin sorularınıza. Online eğitimle mi çizim yapmak daha zor, yoksa yüz yüze eğitimde mi daha zor? Ya da her iki eğitimde de çizim yapmanın artıları ve eksileri neler? Aslında bence online eğitimde alabileceğiniz verim çok daha fazla. Yüz yüze eğitim daha zor. Ayrıca yüz yüze eğitimde daha fazla böyle sunum gibi olduğu için online eğitime göre daha rahatsız gene aynı şekilde. Gülce abla, ben başka bir konu hakkında senden tavsiye almak istiyorum. Ben bu yıl iç mimarlığı kazandım. Gerçekten istediğim bir bölümdü. Hatta senin videolarını izleyerek motive oluyordum ama şu an sanki pişmanlık duymaya başlamış gibi hissetmeye başladım. Böyle çok fazla mesaj geliyor bu arada. Ödevler çok gelmeye başladı. Lisede ödevlerini yapan bir öğrenci değildim. Bir anda çok fazla sorumluluk yüklendi. Daha ikinci haftada olmasına rağmen kendimi kötü hissetmeye başladım. Hocalar şimdiden eleştiri yapmaya başladılar ve ben aşırı gerildim. Sen de ilk bölümü kazandığında ilk yılında böyle hissettin mi? Ya da bu tarz duygulara kapıldın mı? Aslında size çektiğim her videonun inanın bir anlamı var. Yani vlogları söylemiyorum ama ben şunun altını çizmek istiyorum. Ödevler çok gelmeye başladı. Lisede ödev yapan biri değilim. Düzenli çalışabilen biriyseniz bu bölümü yazın. İnce işle uğraşmayı sevmeyen, ne bileyim bu tarz bir öğrenciyseniz, zaman ayırmayı sevmiyorsanız, işte ödev yapmak, uzun saatler başı masa başında oturmayı vesaire, bu bölümde sıkıntı çekersiniz. Bunu alman aşırı normal. Ben de aynılarını yaşadım. Herkes yaşadı. Hatta bunun sonucunda bölümü bırakanlar olmuştu. Çünkü bunu da hep söylüyorum. Lisedeki derslerle hiçbir alakası yok iç mimarlığın. Bir an size ağır gelmiş olabilir. Çok normal, atlatacaksınız. Özellikle birinci sınıfta e, bu böyle olabiliyor maalesef ki. Online eğitimde, iç mimarlıkta jüri karşısında proje teslimi nasıl yapılıyor? Sorun bu. Her haftaki kritik gibi düzenli olarak gösteren bir insansanız E, zaten projeniz az çok oturmuş oluyor jüri zamanına kadar. Hoca bir teslim saati, bir istenen listesi vermişti. İşte şöyle plan, böyle boyama, böyle kesit. E, atıyorum pazartesi akşam beşe kadar gönderin bana demişti. At sallıyorum tamamen. Biz de o süre zarfına kadar her şeyi hazırlayıp e, dosya haline getirip, işte renderları, şeyleri bir dosya haline getirip P D F'e çevirip sisteme yükledik. Sonrasında hocaya mesaj atmıştık. Hocam projem geldi mi? Muhakkak bir teyit edin. Çünkü yüklenmediyse, e, sıfır. Yani hoca ona bir şey yapamaz. Yani aslında okuldaki teslimlerle aynı. Okulda da gidip dosyanın içinde bırakıp jüri gününü bekliyordunuz. Mimar olmak istiyorum. Projeler, paftalar, AutoCAD'ler biraz gözümü korkuttu. Yine de buna değer diye düşünüyorum ve sorum.
Her yarı dönemde bir proje veriliyormuş sanırım. Biraz anlatır mısın? Evet, doğru, biraz anlatayım size sıkmadan. Şimdi sürekli tabii ki aynı projeyi yapamazsınız. dört sene içerisinde bir sürü proje yapıyorsunuz. Mesela son sınıfta biz iki proje yapmıştık. Kültür merkezi ve otel projesi. Bir sene içerisinde iki ayrı dönemde iki ayrı proje yapıyorsunuz. Biz neler yaptık size söyleyeyim. Önce bir e, villa projesi yapmıştık sanırım. Projeye girişte. Çok eski, hatırlamıyorum. Mağaza yaptık. Restoran yaptık. Ondan sonra ne yaptık? Kültür merkezi yaptık. Otel yaptık. Böyle böyle bir sürü proje yaptık. Yani sürekli farklı farklı şeyler yapıyorsunuz. Gelişim Üniversitesi'nin online eğitimi hakkında da konuşabilir misin? Ee, tabii zaten anlattığım şeyler benim kendi üniversiteme ait olan şeyler. Ee, ben de gayet yani şöyle ilk hafta mesela bir Zoom'dan girmeyi denemiştik biz. Çünkü o zaman yepyeniydi, hiç yoktu online eğitim olayı, ne yapacağımızı çok bilmiyorduk. Zoom'daki sistem yürümedi. Çünkü işte Zoom'da çalındı hesaplar falan, öyle bir şeyler olmuştu hatırlarsanız. Zoom olayı iptal olduktan sonra bizim okul bir iki hafta içerisinde e, bir kendilerine ait böyle bir site gibi bir şey kurdular. Gene okulun sitesine girer gibi kendi şifrenize falan giriyorsunuz. E, orada sistem gayet güzel çalışıyordu. Yani ben online eğitim anlamında bir şey yaşamadım. Sınavlarımız online oluyordu. E, mesela ona da iki kere girme hakkı vermişlerdi. Hiç öyle bir çökme, mağduriyet yaşamadım. Bir okulların da yaşadığını zannetmiyorum. Bu sistemi herkes gayet güzel kurdu. Ee, anlattığım şeyler zaten kendi üniversitemin online eğitimi. O yüzden yani öyle bir sınav anında bağlantı kopması vesaire bir şey yaşamadığım için şükürler olsun ki çok da bir ekstra bir şikayetim yoktu benim bu konuda. Sorularımız bu kadar. Zaten sorularınızın birçoğunu ben önceden okuduğum için videonun içerisinde bir derledim, cevaplandırdım. Bugünlük benden bu kadar. Ay çok konuşmuşum gene, yarım saat. Bunları kısa kısa böyle keseceğim, sizleri sıkmadan editleyeceğim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır, verimli olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki butondan kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.